Selamlar herkese. Bak, sık sık video atmaya başladık. Bu stabil tutmamız lazım bunu. Bugün ne yapacağız? Ya e, bir önceki videoda da söylemiştim. Kaş bölgesinde gerçekten bahar yok. Pat diye yaz geldi iki gün içinde. Şimdi sera iç sıcaklıklarımız öğlen saatlerinde otuz altı dereceleri buldu. E, artık bitkiyi yakar bunlar. O yüzden gölge tozu atıyoruz. Gölge tozu nasıl atılır? Böyle biraz daha kısa bir videoyla aktaracağım. Çünkü fiziksel olarak o işi yapacağız. Ortalık kireç olacak. Çok fazla video çekme şansımız olmayabilir. Burçin'den biraz destek isteyeceğim. Ama aşamaları basitçe anlatacağım. Hadi videoya geçelim. Ama önce bakın bu sefer başta söylüyorum. Abone olmayanlar abone olmaya bekliyoruz. İzleyip geçip tamam güzel, çok harika. Ama abone olursanız bize çok büyük faydası var. Teşekkür ederiz. İyi seyirler. Önce malzemeler. Her zamanki gibi depomuza geldik. Burada geçen yıldan aldığımız serince gölge tozu var. Yeni seri, e, bu geçmeyen cinsten böyle, yani teknik açıklaması on iki hafta kalacağını söylüyor. Bakalım bunu bir kucaklayalım, el arabasına atalım, seranın oraya çıkaralım. Orada detaylı bir anlatalım. Evet, seraya geldik. Gölge tozundan ufacık bahsedeyim. Bu kireçten üretilen bir e, toz. Seranın üstüne uygulanıyor, yanlara uygulanıyor. Böylece çok sıcak havalarda bitkilerin işte yanmasını engelliyor. Bu arkadaş ne demiş? Bir torba yirmi beş kilogram gölge tozu bin beş yüz iki bin metrekarene uygulanabilir. Bizim bin yüz kırk altı metrekare alanımız var. on on iki hafta kalır diyor. Engeller, yanıklardan korur. Sera yüzeyi kuru ve temiz olmalıdır. Temizliğini garanti edemem ama kuru. yüz elli iki yüz litre suya bir torba atılarak yapılır diyor. Biz yüz yetmiş litrede bırakacağız. Yani şu yüz elli iki yüzün ortasını kullanacağız. dört saat kuruma zamanı gerekir diyor. Hava zaten güneşli. Neyle atacağız? Markalara takılmayın. İlaç motorumuz var. iki yüz litrelik. Bunu yüz yetmiş litre suyu doldurup üstüne bunu boşaltmayacağız. Ayrı bir yirmi litrelik karıştırma kabında ufak ufak karıştıra karıştıra dolduracağız ki nozüllerimizin ucu tıkanmasın. Böyle parça parça yapacağız. Bir anda atıp karıştırmak çok sağlıklı değil. Ha, yapılıyor mu? Ya büyük makineniz vardır, traktörlüdür. Yapılır mı? Yapılır, yapanı gördüm. Ama o makinelerin tabii kuyruk milinden aldıkları devir karıştırma güçleri çok farklı. Bizim öyle bir imkanımız yok. Bizim makinemiz daha küçük, daha hassas, daha gariban. Ona uygun şekilde hazırlayacağız karışımımızı. Hadi başlayalım.
Evet, Kürşat şu anda seranın ilk oluğunda. Önce dışıyla, kapısıyla başladı. Ben de onu ara ara yokluyorum. Burada yürümek görece daha kolay. Bakalım diğer tarafta nasıl olacak.
Kireçlenmiş miyim? Yok be, kireçlenmemişim. Üstüm beyaz ya, ondandır. Şimdi yarısını bitirdik. Ee, dört çatımız var zaten. Daha doğrusu bir, iki, iki buçuk çatı bitirdik. Bir buçuk çatı kaldı. İyi oldu ya. Ya çok bir anda fark etti. Yani şu an bakın gölgedeyim. Şöyle göstereyim. Güneşteyim. Gölgedeyim. Sera'nın gölgesindeyim. Ee, gerçekten çok fark ettiriyor sezonda, yaz sezonunda. İlk defa yapıyoruz biz kendi adımıza. Bir kere yapılırken seyretmiştim. İlk denemede ilk çatı bazı yerler böyle yamalı oldu. Göstereyim size de. Şöyle bakın, dışarısı gözüküyor şu bölgede. Ee, ha orayı daha yapmamışım ya. <laughs> Yapmadığım yeri. Evet, bakın ortalarda çok birikme oldu. Şuralar daha stabil. Burası ilk yaptığım taraf. Böyle akmalar oldu. Akmaları görebiliyorsunuz. Fazla sıkınca akıyor. Akıtmamak lazım. Tam kıvamında yapmak lazım. Bakın bu tarafta akma daha az. Ee, son yaptığım yerde de akma görece daha az. Şuralarda yapılmayan yerler. Şimdi ufak bir mola. Güneşte çalışıyoruz. Sıcak. Sonrasında devam. <laughs> Böyle bir simli güneş gözlüğü gibi oldu ama değil. Kireç. Gölge tozu. Gölgeyi bitirdik. Ee, ben fazla attım. O yüzden bir torba yetmedi. Hemen koştur koştur kasabaya gittim. Bir torba daha aldım. İki torbayı tamamen kullandım ama mükemmel bir gölge oldu. Yani geçen sene yaptırdığımız gölge, gölge Gölgelikmiş, gölgecikmiş. Yani yüzde yirmi gölgelikmiş, yüzde otuz gölgelikmiş. Bu yıl bizim yaptığımız gölge böyle yüzde seksen gölge falan oldu. Harika oldu. Şöyle bir kabaca göstereyim. Komple kireç oldu her tarafım. Şimdi öncelikle motoru çok güzel yıkayacağız. Ben birazcık böyle su tuttum. Şimdi detaya gireceğim. İçinde, pompada, nozülün ucunda, içeride filtrelerde hiç kireç kalmaması gerekiyor. Bunu tertemiz yapacağız. Gölgemize bakacak olursak muazzam bir gölge oldu ya. Yani şurası güneş, burası seranın kendi gölgesi, bu da içerisi. Hakikaten tam gölge gibi gölge oldu. İçeri girince cidden sıcaklığı değişimini fark ediyorum. Zaten içeride kayıtlı termometrem var. Oradan sıcaklık değerlerine de bakacağım. Gölgeye atmadan neymiş, attıktan sonra neymiş. Ee, yani acemiliklerimiz var. Ama yoğunluk açısından ben çok beğendim. Gerçekten çok yoğun bir gölge oldu. Eh, bitkiler de artık rahat ederler. Serin serin hem güneşini alacak hem de serinleyecek, yanmayacak. Elimize sağlık. Vallahi çok beğendim. Şöyle videoyu da gölgede kapatmayayım ya. Şöyle güneşin altında kapatayım. Evet. Gerçekten aa, zor iş, kolay değil ama yapılıyor. Her iş gibi püf noktaları var. Öğrendikten sonra, deneyimledikten sonra çözülüyor. Eğer teçhizatınız varsa bizim bu ilaç motoru gibi çok rahat kendi gölgenizi kendiniz atabilirsiniz. Teşekkür ederiz buraya kadar seyrettiğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşürüz.